Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Oyun Bilgini'nden, pardon arkadaşlar. Ben Barbar Bilgini'nden Berkan. Bugün sizlerle Clash Royale'in ilk bölümünü oynuyoruz. Yani birinci bölümü. Bugün sizlerle iki kez savaş yapacağız arkadaşlar. Bakalım savaşımız nasıl gidecek. Klanın adını vereceğim arkadaşlar. Klanımız şu şekilde. Metin Türkiye Clash of Clans'taki klanımızın yenilmezler kodu da verdik. G2 ve J. Birinci benim. Bekomatik Serkan Fatih 37 diye birisi varsa ona katılınız daha doğrusu. Kemik çukurunda bu iki tane var. Şöyle terfi ettirelim. Şimdi ilk olarak arkadaşlar desteğimde ikinci seviye prens, ikinci seviye yavru ejderha, 6. seviye barbar, 4. seviye mini pekka, 2 seviye iskelet ordusu, 4 seviye masketer slasher, 4 seviyede, 3 seviyede roket. Arkadaşlar ilk sayının çıkmasını çok istiyorum. Destansı kartlardan çıkıyor. Direkt isterseniz bir savaşı yapalım ama yapmadan önce diyecektim de girdik savaşa. Çok sesi var ya. Şöyle. Adamın ben bir taktiğim var arkadaşlar. Adamın ilk büyük bir şey koymasını bekliyorum. Sonra ardına biz de koyalım şöyle. De. O oraya yönelirken bizimkisi arkadaşlar daha çok vurmayacağına eminim. Çünkü bizimkisinin canı orada gitti arkadaşlar. Defans yaptı full. Savaşta yenileceğiz gibi arkadaşlar. Ben goblinleri sevmem arkadaşlar. Çünkü goblinlerden nefret ediyorum. Çünkü bu savaşta hep goblinler benim kaderimi bitiriyor. Alın işte goblin, hep goblin. Arkadaşlar internet bağlantısı yüzünden biraz sorun olacak. Arkadaşlar evet, internet bağlantısı gitti. Mobi gene çok güzel iskelet ordularını koyduk. Adam, ben hiç taç kulesine hasar veremedim. Arkadaşlar alttan bana mesaj gelirse özür dilerim. Çünkü arkadaşlarım ikide bir mesaj atıp duruyor. Messenger'da o beni çok rahatsız ediyor arkadaşlar, yani beni de rahatsız ediyor, sizleri de rahatsız ediyordur muhakkak. Şuraya hemen bir tane ejderha koyalım. Ejderha. Arkadaşlar bu ne ya?
Ejderha ya. Şöyle duralım. 60 saniye kalıyor. Roketi gönderiyoruz. 2 katı iksir. Dev. Dev koyuyoruz. Vurmasınlar. Arkadaşlar aldı. Evet arkadaşlar, ben hep böyleyim. Hep ilk savaşımda yeniliyorum. İkinci savaşımda hep yeniyorum. Bakalım burada nasıl olacak. Bunda yenildik, yerinde yeniriz inşallah. Çamaşır makinesi çalışıyor arkadaşlar. Rahatsız olmayınız. Şöyle nasıl oluyor? Böyle. Şimdi ben şöyle tavlı kavuk değil de şuradan alacağım bir şey var mı? İlk seviye için para biriktireyim mi? Dal kabuklarımı güçlendireceğim arkadaşlar. Çünkü neden? Ben dal kabuklar 7. seviyede çok güçlü arkadaşlar. 50 XP. Şöyle savaşa giriyoruz. Kartları yükselterek deneyim kazan. Doğrudur. Destansı daha ender bir kart olduğuna dair söylentilerdir. Küçük bir grupları alan hasarına karşı dayanıksızdır. Kazandığın kupalar rakiplerin kupalarından eksilir. Büyük birlikler. Bismillahirrahmanirrahim. İksir çubuğunun dolmasını da bekliyorum arkadaşlar. Şöyle yalandan masketler koyuyoruz. Bakalım adam ne yapacak. Önüne kesin bir şey koyacak. Allah Allah. Neden böyle yaptı adam? Bekle. Ben her zaman iksir çubuğumun dolmasını bekliyorum. Çok vurursun. Taş kulemize çok vurursun. Tamam, öldürdü, sorun yok. Şöyle ne koyalım? Yavru ejderhayı koyalım. Hangisi kazanır? Hangisi kazanır? Tabii ki de baby'm benim. 4 vs 4 ama o alabilir. Çünkü hani ben sonradan koydum ya, o birden vurdu. Şöyle Yukarı ateş edebilecek bir şey olmadığı için barbarlarımı koyuyorum. Barbarlarımdan sonra iksir çubuğu da olsun. Tam şu önünde şeyi koyacağım. İskelet ordusunu çok vuracak o bizim taş kuleye. O da yanlış yere gitti. Çok iyi oldu. Adamın şu an iksir sıkıntısı bayağı var. Aldık aldık aldık. Alamazsak ben neyim? Ah! Ya ejderhayı koyarız. Neyi var? Onlar alamazlar ya. 4 vs 4. 4 çarpı 4. 4 çarpı 4. Barbaryalar. Ejderhalar. 900'de 200'e indirir en azından. Valla hayyo. Hayyo amrini şavrı şamı. İkinci yavru baby ejderhayı koyuyoruz. Orada Pekka'nın canı direkt gitti. Biz arkadaşlar şu şekilde belki aldık, alamadık, almadık, alamadık. Yoksa başka şansı yok. Mini Pekkan. Evet arkadaşlar, dediğim gibi birinci savaşta yeniliyorum. İkinci savaşta her zaman da yeniyorum. Gümüş sandık artı 29 ve 9 altın. Çok güzel. 849 kupadayız. Şöyle 250 kart bağışla. Hiç bağış yok mu lan? 250 kart bağışla dedi de. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de bu videoya artı 100 like gelirse çok sevinirim.